Arkadaşlar merhabalar. Şimdiki konumuz ne? Yalnız nasıl seyir yapılır? Yani yalnız nasıl seyir yapılır? Öncelikle ekipmanınızı tam tamamlayacaksınız. Çok fazla aşırı hareket etmeyeceksiniz. Ee, sonra halatlarınızın hepsi hani kısa ve öz bir şekilde yanınızda olacak. Ee, çok düşünerekten bir kere hareket edeceksiniz. Yani hava çok acayip. Göstergelerim de yanlış gösteriyor. Bir direğe çıkıp bakmışlardı ama herhalde onu da normale döndürürler. Evet, şimdi e, size ön plan alayım. Ön plandan göstereyim. Evet, sizden biraz hem muhabbet edelim hem bilgi paylaşalım. Demin dediğim gibi iki iki buçuk mil arası, bazen şaşırırsa üç mil. Yelkeni olabildiğince torladım, yani boşladım. Ee, yani rüzgar esasında yani inanın yani motor basılacak kadar durgun diyeyim. Bordalama rüzgarı alıyorum iskele bordandan. Şurada kıça, e, arkamdaki demiri söktüm. Şurada demirim vardı. Onu söktüm. Onu yeniden yaptıracağım. Ee, kromcu benim istediğim gibi yapmamıştı. <laughs> Onu götürüyorum. Onu motosikletten götüremeyeceğim. Mecburen sırf onun için arabayı çıkartacağım. Ne yapalım? Olsun, arabayı çıkartırız. Ben şimdi size biraz manzara göstermek için şuralardan dikkatli bir şekilde geçeceğim. Evet. Buradaki manzara bu. Çok güzel. Esasında çok huzur verici bir e, ortam. İnanın hani Allah'ıma şükürler olsun. Güzel, keyifli, ufak ufak gidiyorsun ama gidiyorsun sonuçta. Yani çok fazla kasmaya gerek yok. Böyle. Tabii dönmeye başladık. Ben dümene geçeyim.
Bunu da ters yere koymuşum. Ya dönmenin sıkıntısı var mı? Yok, olmaz. Hemen iskeleye doğru çekerim. Yok, hiç heveslenme kardeşim. Yönümüzü çevirmiyoruz. Evet. Yani böyle tek başınızdayken esasında çok hani fazla harekete gerek yok ama hani ben sizler için paylaşayım istedim. Böyle sahneleri de seviyorum. Ha, yani e, bakın bütün halatlarım yanımda. E, buradan çektiğim zaman e, sancak tarafını açabiliyorum. Buradan asıldığım zaman iskele tarafına geçirebiliyorum. Hani bütün e, halatlarım benim emrimde. Hatta e, sancak e, küpeşte de bu güverte diyeyim ya da yürüme yolunda e, balon yelkenim var. Ya böyle çekim yaparken insanın var ya kullandığı şey bile <laughs> aklına gelmiyor. Ne yapalım? Biz de işte acemi yelkenciyiz. Yapacak bir şey yok. E, şu sprey hutu e, olmayan arkadaşlar için söyleyeyim. İnanılmaz faydası var. İnanılmaz. Sprey hut, bimini. Ben bu sprey hutla biminiyi e, birbirine birleştireceğim. Yanları birleştireceğim. Bu yanlar birleşecek. Arka taraf birleşecek. Hem Ferrari kumaşla birleştireceğim. Ferrari kumaş e, diyorlar, kimisi mes kumaş diyor. Herkes bir şey söylüyor. E, neden bu yanları e, meslerden kapattıracağım? E, onun açıklamasını yapayım size. E, gün ışığı giriyor. Rüzgarı kesiyor her şeyden önce. E, ondan beraber hmm, yani hem rüzgarı kesiyor hem güneşi kesiyor. Hani burada kahvaltı yaparken e, yani inanın yazın kahvaltı yapamıyorsun sıcaktan. O güneş sırtını yemekten, omzunu yemekten kahvaltı yapamıyorsun. Yapacak bir şey yok. Onun için yapacak bir şey yok değil. Yapacak şu var. O benim dediğim e, mes kumaşla e, yanı, önü, arkayı, her tarafı kapatırız. Ondan sonra bir de bunun arkasına e, brandacıma dedim ki bana dedim şey hazırlığı yap. Kış brandası. Yani kışın ben burayı kapatacağım. Buradan Webasto çıkışları yapacağım. Webasto çıkışlarıyla beraber e, sıcacık seyir yapma imkanım olacak. Yani kışın e, tatlı güzel bir havada hani bana denizde olma imkanı sağlayacak. E, yani bu seyirlerimin tamamı inanın e, her bir seyir benim için bir tecrübe. Öyle söyleyeyim. Her bir seyir, seyir bir tecrübe. Bakar mısınız? Şimdi ben buradan bir fotoğraf alacağım. Hatta şöyle yapayım. Bir fotoğraf daha alayım. Hatta şöyle yapayım. Evet. Böyle bir fotoğraf. Çok güzel bir fotoğraf daha.
Bir fotoğraf daha. Yani inanın bakın, sizden doğaçlama fotoğraf <laughs> alıyorum. Çok romantik oluyor. Şurada bir yelkenci arkadaşımız daha var. O da diyordur ki sarhoş gibi gidiyor. Ama işte çekim yaparken böyle ufak tefek kaçmalar oluyor. Böyle böyle paylaşımlar yapıyoruz. Ee, rüzgarı iskeleden yediğimiz için iskeleden bazen hmm, şeyler, rüzgar hafiften sertleşiyor kendince. Bizi sancağa doğru çekiyor. Şuradan da bir yelkenci arkadaşımız geliyor. Ben şeye benzetiyorum. Böyle geziyoruz geziyoruz. Ee, ondan sonra hepimiz akşam saati, gün batımı. E, hepimiz yuvalarımıza koşa koşa <laughs> dönüyoruz. Ben buna benzetiyorum. Güzel, çok keyifli. Yani her güzel günün bir dinlenme zamanı oluyor. Ah İstanbul, ah İstanbul. Ama biz İstanbul'suz yapamayız. Her yerin tadı ayrı ama İstanbul başka. Şöyle size birazcık teknenin ayarını yapayım. Hafiften şöyle. Evet. Ayağım takıldı. Bakar mısınız? Şu manzara, şu sahne hiçbir şeye değişilmez. Öyle söyleyeyim size. Tekne gene sancağa kaçmaya başladı. Biz de ona müdahale ederiz. Ne yapalım? Demek ki akıntı da var. Çekiyor, alıyor.
Yani esasında yelkenlik hava yok da. Ya yelkene hasret kaldık. Yelken açmaya hasret kaldık. Onun için e, böyle böyle ufak ufak testler, ufak ufak deneyimler. Şimdi bize faydası var yani. Hepimize faydası var.
Yani yok, halatlar mühim olan boşa düşmesin. Hani ilk defa yelken açıyoruz çünkü.
Tamam.
Bir hata mı yaptık acaba? Vallahi ilk kez balonu yelken açtık. Hani gelemedik de buralara buralara hazırlıksız yakalandık. Yok çok şey yapma, çok şey yapma Tel.
Evet arkadaşlar, burada videomu sonlandırıyorum. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Sevgiyle kalın, denizde kalın.